Şunlara bak. Sanki birbirlerini tanımıyorlar. Ee, bizim ortamdan kız kaçırması da bu kadar olur zaten.
İyi dersler karışım.
Bir saat sonra proje odasında kocacığım. Tamam.
Hmm. Bence stratejiye benim dediğim gibi başlamalıyız. Senin yolundan gidersek iflas ederiz.
Ben risk alıyorum. Sen korkaksan bilemem.
Risk almak mı? Ticaretten anlamıyorsun ama artistlik yapıyorsun. Bence edebiyat seçmeliydin.
Sen de tiyatro seçseymişsin keşke. Üf, neyse. Mecbur olmasam seninle çalışmazdım.
Kolay gelsin size.
Bana bak.
Zevkle. Hadi inelim.
Otobüse alışmaya başladın.
Bütün otobüs yolculukları güzel karıma sarılarak geçecekse bir itirazım yok.
Ben seni çok özlüyorum.
Sadece birkaç merdiven aşağıda olduğunu bilirken uyumaya çalışmak. Özlemek hissettiğim şeyin yanında çok eksik kalıyor.
Orada olduğunu bilmek bana güç veriyor ama yanında olamadığım için çok üzülüyorum.
Geçecek. Baban günden güne daha iyi olacak. Ve sonra birbirimizden ayrı geçen tek bir gecemiz bile kalmayacak. Benim şimdi arabamı almam lazım. Bir şey mi oldu?
Ay yok. Tehlikeli ama gelmek istedim.
Neden? Kaptan sizde yemekte diye mi?
Ya dün Mehmet'leydi ya, babam teşekkür etmek istemiş. E niye öyle bakıyorsun ama?
Nasıl baktığımın farkında değilim.
Emir.
O adam sizde. Aşağıda. Ailenle beraber oturuyor, ben buradayım. Cansu.
Emir! Ya Emir içeride olduğunu biliyorum. Konuşmaya ihtiyacım var lütfen. Emir! Emir çok yalnızım.
Gidiyor. Sen git eve. Mesaj atarsın bana.
Babamlar konuşurken duydum. Biz apartmandan taşınacakmışız.
Ne zaman?
İşte yeni bir yer bulur bulmaz.
Siz yeni bir yer bulana kadar biz kendi evimizde oturuyor olacağız değil mi?
Kendi evimiz. Sıcacık bir ev olur. Böyle küçük. İkimizin sığacağı kadar. Az eşyalı. Hem belki bir manzara olur. Hem belki olmaz yani. Olmasa da olur. Sen bana hep bak böyle.
Sen böyle konuş. Böyle hayal kur. Ben seni izlerken gözümü bile kırpmam.
Ya sana çarpsaydı?
Canım ben gayet iyiyim. Hiçbir şey olmadı, merak etme.
Hemen yanına gelmek istedim ama gelemedim. Zor olacağını biliyorduk ama bu kadar zorunu tahmin edememiştim. Yani seni görmeden. Emir, fotoğraflarımıza bile rahat rahat bakamıyorum. Mesajlarını saklayamıyorum. Ama böyle seni görünce unutuyorum her şeyi. Ne güzel bir şehirde yaşıyoruz. Gel beni yaşa diye bağırıyor sanki.
Biz ne zaman yaşayacağız?
Yaşayacağız. Bu şehri de yaşayacağız, evliliğimizi de. Ya bazen kendimi bırakıp gidelim evlendiğimizi söyleyelim herkese diyorum. Ama babamın o hastanedeki halini düşününce bırakamıyorum kendimi işte.
Evde yeni bir şey mi oldu?
Yo. Aynı. Değişik bir şey yok.
Bir şey olmuş gibi.
Aynı işte, boş ver. Bak biz buradayız. Ben kocamla ilk defa bir yere gidiyorum.
Biz annemle çok izlerdik eski Türk filmlerini. Ağlardık falan.
Hayat bazen eski Türk filmlerini aratmıyor değil mi?
Aman! Aman!
Kötü kalpli fabrikatörün çapkın oğlu ve ona demeden fakir ama gururlu bir kız.
Ay yapma sen şöyle espriler.
Düşman aileler de tamam.
Hmm, deri koltuğumu da getir, fakir ama gururlu kız diye döneyim etrafında.
Diyemezsin. Çünkü biz hiç ayrılmayacağız.
Dersten sonra işletme kulübünde o zaman. E yapma ama.
Seni yol ortasında indirmekten nefret ettiğimi biliyorsun. Kaptan kardeşinle yakınlaşırken seninle uzaklaşmış. Eskisi gibi değilsiniz. Neden?
Bir şey olmadı yani öyle kendiliğinden oldu.
Aranızda ters bir şey mi oldu?
Yani şu elimde ayna olsa da şu an yüzünü göstersem sana.
O adam senin için önemliydi. Konuşuyordunuz. Şimdi evinize giriyor. Kardeşinle de arkadaş olmuş. Ama sen o yokmuş gibi davranıyorsun. Bence bu yüzümdeki ifadeden daha ilginç.
Yüzündeki ifade ilginç değil, korkunçtu zaten.
Ne oldu kaptanla?
Emir bir şey olmadı. Sadece artık yalnız hissetmiyorum kendimi. Sen varsın. Biz konuşabiliyoruz. Sen beni dinliyorsun. E böyle bakmaya devam edeceksen konuşamayacağım ama daha fazla.